Kerem yine ayıcık bulmuş. Kerem yine ayıcık bulmuşsun. Ne yapıyorsun? Oo, Kerem tam yerine gelmiş. Hadi oğlum gel. Sakın. Sakın annem sakın. Koş. Koş çabuk. Biz kaybolduk burada. Kerem biz burada kaybolduk. Kerem yine ne buldun oğlum? Ne buldun Kerem?
Yok.
Aa, dokunma. Dokunmak yasak.
Çalışıyor.
Efendim?
Çalışıyor anneanne. Bak çalışıyor.
Çalıştıramayız. Aa, sakın dokunma oğlum, çalıştıramayız.
Bak çalışıyor. Bak çalışıyor dedi.
Gel seninle biraz gezelim burada.
Bak anneanne.
Tamam oğlum, çalışabilir. Aa, dokunmayalım. Gel. Abla geldi. Kızdı. Sinirleniyor. Ha şöyle koş. Hadi biraz gezelim seninle.
Hayır.
Koridora çıkalım.
Ben böyle yere bakmayı seviyorum.
Hangi süpürgelere?
Hı. Anneanne.
Nereye geleyim oğlum? Ne kadar meraklısın Kerem. Çok meraklı bir çocuksun. Dokunmuyorsun ama uzaktan bakıyorum.
Anne, anne,
Efendim?
Hayır.
Dokunma. Kırılabilir.
Hayır.
Kar mı yağmış?
Evet.
Onu oraya koyma oğlum. Sinirlenebilirler oğlum. Kerem.
Yattı.
Sen bırak oğlum.
Şimdi anneanne.
Hadi biz birazcık dışarı çıkalım mı?
Bu dönme dolap döndürüyor.
Dönme dolap mı?
Şimdi adamlar var.